Ee, herkese merhaba, hoş geldiniz. Yarın çok önemli bir maça çıkacağız. Tabii ki her maç önemli. Yarın da bunlardan bir tanesine çıkacağız. İyi çalışıyoruz. Hocamızın söylediklerini sahada yapmaya çalışıyoruz. İnşallah antrenmanda çalıştığımız her şeyi yarın maçta da uygulayarak güzel bir sonuçla yolumuza devam etmek istiyoruz. İnşallah istediğimiz gibi olur.
Sorular? Ünal Bey buyurun. Mikrofonu rica edersek. Kendimizi tanıtırsak lütfen.
Ünal Canbay, beIN Sports. Altay, yeni bir sezon, yeni bir serüven. Şampiyonlar Ligi de hedeflerden biri. Bunun e, takıma etkisi nasıl? E, iyi bir sonuçla ayrıldı diyebiliriz Fenerbahçe ilk maçta. Yarın da seyirciniz önünde oynayacaksınız. Bunu da heyecanlı dinleyelim senden.
Ya ilk maç evet sıfır sıfır biten bir maçtı Polonya'da. Kazanmaya daha yakın olduğumuzu düşünüyorum. Ee, pozisyon bulduğumuz pozisyonları gole çevirseydik daha güzel bir avantajla yarınki maça çıkardık. Ee, ama sonuçta sıfır sıfır bitti. Ee, yarın kazandığımız takdirde yolumuza devam edeceğiz. Ee, her maç çok önemli dediğim gibi. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak istiyoruz. Bunun için de çok çalışıyoruz. Hocamız da elinden geleni yapıyor. Ee, birçok şeyi bize gösteriyor. Ee, ama tabii sahada uygulama kısmında futbolcular yapanlar. Ee, biz de sağlıklı bir şekilde sahaya e, çalıştıklarımızı yansıttığımız takdirde yarın da güzel bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Elimizden geleni yarın kazanmak için yapacağız. Evet, evet. Ee, zaten bir ilk maç, içeride oynayacağımız ilk maç. Herkes heyecanlı. Taraftarlarımız da bizler de aynı şekilde. Onların bize vereceği enerjiyi biz de sahada en iyi şekilde kullanarak e, savaşacağız.
Kenan Bey.
Ee, Altay, e, Kenan Pamuk, T R T Spor. Başarılar öncelikle. Geçen sezon e, son Slavia Prag maçında mağlubiyete rağmen takımının en iyilerinden birisiydin. Bu sezonda bir Şampiyonlar Ligi yolu var. E, sana ekstra e, motive veriyor mu bu? Yani bir konferans, çünkü Avrupa'da kendinizi daha çok gösterme imkanı buluyorsunuz. E, neler hissediyorsun? Şampiyonlar Ligi'nde uzun bir e, yol olacak mı sence bu sezon?
Yani tabii ki de maç kazanmak gerekiyor bunun için. Sonuçta futbol üç farklı bir oyun, üç skorlu bir oyun. Ee, kazanmak için iyi mücadele etmek gerekiyor. İyi mücadele etmenin dışında tabii ki de biraz şans da olması gerekiyor futbolda. Topun kaleye girmesi gerekiyor. Ee, dediğim gibi yarınki maçı en iyi şekilde, konsantre bir şekilde çıkıp kazanmak için oynayacağız. Kazandığımız takdirde de yolumuza devam edeceğiz. Ee, bizler de zaten bu şanlı formayı, armayı üstümüze, sırtımıza giydiğimiz her an, her maç için sonuna kadar mücadele edeceğiz yani. Sonuçlarda ne olacak hep beraber göreceğiz. Göreceğiz.
Metin Bey.
Metin Pekgüven, T V Spor. Ee, yeni sezon geçtiğimiz hafta itibariyle Fenerbahçe adına resmen başladı ve dünya çapında bir teknik direktörle çalışıyorsunuz. Ee, ben antrenmanları merak ediyorum. Senin özelinde e, böyle bir hocayla beraber çalışma senin üstünde ne gibi bir etkisi olacak? Ayrıca bu sezonki beklentilerini merak ediyorum.
Yani hocamız sizin de söylediğiniz gibi zaten e, dünya çapında bir isim. E, kendi tecrübelerini e, babacan bir şekilde bizlere yansıtmaya çalışıyor. Bizler de futbolcular olarak saygılı bir şekilde sonuna kadar hocamızın söylediklerini e, çalışmalarda e, yapıyoruz. E, ama dediğim gibi sonuç itibariyle sahada oynayan futbolcular her ne kadar taktikte iyi olsa, e, birçok şey iyi de olsa sahada oynayan ve bunları yapan futbolcular e, konsantre çok önemli yarın. E, hocamızın söylediklerini sağlıklı, konsantre bir şekilde sahaya yansıtırsak eğer yarın da kazanacağız. E, hocamızın dediğim gibi tecrübeleri bizler için büyük bir şans. Biz de bu şansı iyi değerlendirmek istiyoruz. E, birlikte güzel bir aile ortamımız var şu anda da. Zaten bazı görüntülerden de belli olduğu gibi doğum günü kutlamaları falan. E, güzel bir ortamımız var. Önemli olan bu güzel ortamı devam ettirmek. Biz de bunun için mücadele edeceğiz.
Altay için son soruyu İrfan Bey'den alalım.
İrfan yirmi beş Sözcü Gazetesi. Altay, e, aslında stoper merkezinde ilk başta hani Dinamo Kiev maçına kadar geçen süreçte Atilla e, Min-jae Kim'le e, Attila Szalai birlikte oynuyordu. Daha sonra Serdar Aziz işte beraber oynadılar. E, e, Serdar Aziz e, Attila Szalai oynadı ama Serdar Aziz de sakatlandı. Şimdi stoper merkezinde e, işte o kısa süreç içerisinde hem sakatlanınca çok değişiklik oldu. E, bu sene e, bu maç öncesi nasıl etkiledi onu?
Ya bütün oyuncular e, sonuç itibariyle herkes çok değerli. Birbirinden değerli ve herkesin farklı meziyetleri var. E, sonuçta sahaya çıktığın zaman kimin oynadığı önemli değil. E, birlikte bir mücadele veriyoruz elimizden geldiğince. E, ne olursa olsun sonuçta profesyonel bir futbolcu. Sakatlıklar da olabiliyor. Farklı şeyler de e, olabiliyor. E, üzücü tabii Serdar abimizin sakatlanması. Ama e, kim varsa oynayabilecek, hazır kim varsa e, devam edeceğiz, mücadele vereceğiz. Yani açıkçası çok e, benim için fark eden bir durum değil. Sonuçta hepimizin görevleri var. Hepimizin sadece kendi üstüne düşen görevleri yerine getirmesi gerekiyor. E, umarım yarın da herkes kendi üstüne düşen görevi, e, sahada olan on bir kişi, oynamayan sonradan oyuna giren herkes bir takım olarak bütün bir şekilde e, yarın gösterir sahadan. Güzel bir sonuçta ayrılırız.
Altay'a cevapları için çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.